Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Boğa burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili boğalar. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Bakalım fincanımız aslında evet güzel bir fincan. Şimdi bakalım neler diyecek bize. Evet, sıkıntılarımız gidiyor. Üzerinde gözler var. Bak birazcık nazara geliyor olabilirsin. O yüzden dikkat et. Daha eğlenceli ortamların içerisinde olacaksın. Şimdi böyle bir para beklentim varmış. Bak elinden bir toplam <laughs> parayı görüyor musun? Kanatlanmış uçuyor bak. Gördün mü? Kanatlarına bak. Senin para uçmuş. Bir yerlere belki ödemeler yaptın. İşte ne bileyim borçlar bir şeyler vardı, ödemeler yaptın. Oradan e, ne bileyim bir ödemeyi yaptın falan ama hani bu paran sana gelecek diye düşünüyordun. İşte bu paranın yerine sana bu para. Yani çok büyük bir ödeme yapmış olabilirsin. Belki de birinin borcunu ödedin. Ama karşılığında o paranı çok da fazla alabil- alamamış olabilirsin. Yani sen peşin vermişsindir, o sana taksit taksit ödeyecektir. Keşke de vermeseydim falan gibi düşüncelerin içerisinde olabilirsin diyor. <clears throat> Bir sıkıntın bu olabilir. Burada gözlükler çıkmış. Diyor ki bu konularla ilgili de çok fazla gerçekleri görmüşsün artık diyor. Artık biraz kendine gel diyor bak. Etrafın temiz, aydınlık, tamam mı? Çok güzel haberler geliyor. Hem de peş peşe. Hemen önümüzdeki günlerde bir, iki, üç, dört, dört ya da beş kişi bir yere doğru yola gidiyorsunuz bak. Görüyor musun? Bir yere doğru yola gideceksiniz. Burada büyükçe bir ev çıkmış. Sanki iki katlı ya da üç katlı bir ev. Muhtemelen bahçeli bir ev burası ama güzel çıkmış bu ev. Hemen böyle üst tarafından yol geçiyor falan. Diyor ki Y harfli birisiyle bu evle ilgili görüşmeler yapacaksın. Yani bak ev güzel. Hemen böyle Nisan ayı içerisinde bu evi almak, bu, buraya taşınmak, buraya yerleşmekle ilgili durumların olacak. Evin anahtarı da şurada duruyor. Bu bahçeli bir ev. Bahçeli güzel bir, yani böyle tam aradığın, tam istediğin gibi. <clears throat> Bak dikkat edersen burada büyükçe bir ağaç var. Görüyor musun? Bak saksının içerisinde ama. Bak şurada. Şu bak. Gördün mü? Kıvırcık saçlı <laughs> saksının içinde bir ağaç var. Bu evin, yani sanki bu ağaç da bu evin önünde duruyor gibi görünüyor. Neyse acaba bu güzel bunlar, yani güzel gelişmeler herhalde. Şurada artı çıkmış, çok olumlu gelişmeler olmaya başlayacak. bir, iki, üç tane böyle peş peşe. Bak bir kaplumbağa, iki kaplumbağa, üçüncü de kuş. Hemen burada yine beşinci ay içerisinde sana gelecek olan kısmetler. Burada büyük bir baykuş çıkmış. Diyor ki bazı konularla ilgili. Şimdi böyle bazı konulara merak sarabilirsin. O konularla ilgili bir şeyler öğrenmek isteyebilirsin. Hani böyle bir öğrenme isteğin olabilir ve bu konuda da inanılmaz derecede destekleniyorsun diyor. Sıkıntılarım var, geçecek. Burada çok üzgün bir erkek çıkmış. Hmm, uzun boylu, iri yapılı bir erkek. Çok uzun, evet ya uzun boylu. İri yapılı bir erkek. Hatta burada böyle beyaz giymiş bir kadın var. Yaşlıca bir kadın. Sanki böyle ona bakıyor ve onunla ilgili üzülüyor gibi çıkmış. Biraz belki <clears throat> yalnızlıktan falan korkuyor olabilir. Burada bir deve yatmış. Deve yüküyle bir kısmet geliyor. bir, iki, üç, dört kişi.
Dört kişi sanki peş peşe düşmüşler, uzak bir yere doğru yola gidiyorlar gibi görünüyor. Burada bak saçını şöyle arkadan bağlamış bir bayan var. Hemen burada o bayanın önünde bir kalabalık var. Burada bu ne zaman biliyor musun? Bak altıncı ay ve sonrasında. Burada üzgün bir erkek ama biraz yaşı büyük. Yani ne, ne yaşlarda diyebilirim? Olgun yaşta bir erkek, böyle belki altmış yaşlarında falan olabilir. Biraz yaşı büyük bir erkek. Burada bak kafasında şapkası, sanki böyle işte ne bileyim bak makyaj yapmış bir kadın var. Uzak bir yerden geliyor. Bayağı uzak bir yerden. <clears throat> Burada e, bir kalabalık bir araya gelmişler. Biraz burada altında sıkıntı var ama ufak bir sıkıntılı kalabalık olabilir. altıncı aydan sonra bayağı bir kalabalık ortamlarda olacaksın gibi görünüyor. Şimdi bu, bu biraz zoraki bir kalabalık olacak senin için. Yani bu istemediğin biri için bir kalabalıkta bulunacaksın. Ama biraz eğlenceli değil. Eğlenceli bir kalabalık değil bu. Tabii bu arada içine girecek olduğun eğlenceli kalabalıklar da var. O yüzden diyor ki bu ara biraz annenin sağlığı, anne baba sağlığı, aile büyüklerinin sağlıklarıyla biraz ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Burada bıyıklı bir erkek çıkmış. Bak görüyor musun? Saçlı, yani biraz böyle saçları yok gibi. Bıyıklı bir erkek sanki böyle üzülmüş de bir şeye ağlıyor gibi çıkmış. Hatta yanında büyük bir kelebek var. Yani belki de şöyle de olabilir. Bir kayıp mı yaşadın acaba? Buna mı üzülüyorsun? Bunun gibi bir şey olabilir. Şimdi burada diyor ki etrafındaki insanlar diyor. Hani böyle evet dostların arasında biraz sivrilecek olabilirsin. Yani böyle kalabalıklarda daha çok kendini göstereceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Yani böyle daha çok sesin çıkacak, daha çok kendini göstereceksin. Etrafındaki e, bazı tabii bu, bu arada bazı <clears throat> hainler, bazı ihanet edenler falan da ortaya çıkacak. Hadi bakalım. Bazı gerçeklerle de yüzleşecek olabilirsin. Evet, hep ne hep kötülük, yüzde yüz kötülük var, ne yüzde yüz iyilik var değil mi? İyilik de kötülük de iç içe. Evet, şimdi <clears throat> iki kişi birbirlerini teselli ediyorlar. İri yapılı bir erkek, ondan biraz daha zayıf bir erkek. Buradaki iri yapılının kafasının üzerinde bak görüyor musun? Gözler, ağız, bir maske var. Bu diyor ki bu, bu diyor yüzüne bir maske takmış. Aslında etrafındaki insanlara böyle çok sinirli, çok kızgın ama yüzüne bir maske takmış diyor.
Burada iki vakte kadar böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişilik bir kalabalık ortamın içerisinde olacaksın. Ya da bu kalabalıklar senin hanende olacak da olabilir. Burada ellerini açmış dua eden, dua okuyan birileri çıkmış. Dışarılardan gelecek olan birileri var. Kalabalık bir ortamlar olacak gibi görünüyor. Şurada bir bayan. <laughs> Şimdi bak şurada bir bayan var. Sen, sen bu bayanı görüyor musun? Bak arkasında süpürgesi var. Sen bunu cadı olarak, cadı gibi görüyorsun yani. Onu çok da iyi bir insan olarak görmüyorsun. Devlet kapısıyla alakalı bir işim varmış ama bu mahkemelerin olabilir bir neyse artık bu bu biraz tersine bak, bayrak aşağı aşağı düşmüş. Görüyor musun? Ay yıldız ve bayrak aşağı dönük. Demek ki bu işlerin olumlu bir şekilde sonuçlanmamış, olumsuz olmuş. Burada ince zayıf birisinin üstünde kocaman bir adam resmen sırtına binmiş yani. Diyor ki ince zayıf birisi bu adamı sırtında taşıyor ve artık bundan bıkmış. Bunu sırtından atmak istiyor. Bu bunun babası olabilir, bu bunun akrabası olabilir. Yani akrabalarının yüklerini taşımaktan bıkmış olabilir. <clears throat> Şurada dizlerinin şöyle eğilmiş dizlerini tutmuş birisi var. Yani böyle ne gördüyse bu gördüğü şeylerden dolayı böyle şaşkınlık duyuyor. Evet, balıklar var, kısmetler geliyor. Güzel kısmetlerin gelecek. Şansın, bolluğun açık. Yalnız bir hareketlilik var yani, bir kalabalıklar olacak, bir hareketlilik olacak. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Önünde açılacak olan aydınlık aydınlık kapılar var diyor. Haydi bakalım. Hadi bakalım boğalar. Bir şeyler bitiyor diyor. Dur bakalım ne bitiyor. <clears throat> Bir şeyler bitiyor. Bu bitişler, bu bitiş yaşanırken de bir taraftan tartışmalar, hane içerisinde tartışmalar, kavgalar büyüyor olabilir. Diyor ki burada ama sen diyor gerçekçi ol ve gerçeklerden kaçma. Planlı olup planlı hareket etmek zorundasın. Kendini güvende hisset. Çünkü maneviyatın yükseliyor. Gizli düşmanların, hanende huzursuzluklarını boz, huzurunu bozanlarla ilgili artık karar aşamasına gelmişsin. Ama dikkatli ol, sakin ol, dikkatli ol. Kafa karışıklıkların var. Aslında daha şanslı süreçlerin içerisine giriyorsun ama duygusal olarak çok yorulmuşsun diyor. Sabret, kararsız olduğun insanlarla ilgili adalet yerini bulacak diyor. Aşk konusunda yeni başlangıçlar yapacaksın. Hayatına yeni birileri girebilir. Sezgi, sezgilerin, rüyaların güçlü. Burada diyor ki iş, para, kariyer konularıyla ilgili eline yeni güzel fırsatlar geçebilir diyor. İş konularıyla alakalı özellikle de. Evet, yaşadığın kaoslu durumlar, aşırı derecede duygusallığın. Burada diyor ki ayrıntılara dikkat et diyor. Sosyal çevrende sorunlar varsa burada çözüm yolları geliyor. Evet, biraz sorumlulukların artmış ama diyor ki Daha özgür olmak istiyorsun. Artık bu sorunlardan, sıkıntılardan kurtulmak istiyorsun diyor. İletişim konularıyla ilgili de artık böyle güzel bir düzen oturtacaksın. Daha güçleneceğin bir zamanın içerisindesin. Ve sen bir artık diyor ki sen bir yenilenme döneminin içerisine girmişsin. Zorlandığın konularla ilgili çok hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Çünkü maneviyatın bir kere yükselmiş. Diyor ki güzel mücadelelerinle ilgili gerçekten güzel destekler göreceksin. İlişkinde, ortaklıklarında evet dengeye geleceksin. Burada diyor ki daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun. Özellikle de yanlış konuşmalar yapmaktan kaçınırsan senin için daha iyi olacak diyor. Evet canlar, <clears throat> bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Kendinizi de çok sevin. Ben de sizi seviyorum. Hoşça kalın.